Olmak için başvurdu.
28 Şubat meclisin de gündemindeydi ancak postmodern darbe son tartışmaların gölgesinde kaldı. AK Partili Mahir Ünal yaşananları psikolojik harekat diye tanımlarken CHP'li Akif Hamzaçebi son düzenlemeler darbeler kadar sakıncalı dedi.
Bu bir psikolojik harekettir. Bunu merhum Menderes'e, Özal'a 28 Şubat'ta savunan adam Erbakan'a yaptılar. Biz bir daha bu meclise hiçbir yolla müdahale edilmesine canımız pahasına da olsa izin vermeyeceğiz.
AK Parti meclise müdahaleye izin vermeyiz dedi. Muhalefet yargıdaki değişiklikler üzerinden yüklendi.
Yargıyı kendi kontrolünde zanneden bir hükümetin bugün Türkiye'de demokrasiye en az askeri müdahaleler kadar müdahale niteliğindedir ve sakıncalıdır.
Hep yasak, yasak, sansür, yasak, TİP, HSYK, MİT. Şimdi darbeye karşı olmak demokrasi güçlendirmek de olur arkadaşlar.
Postmodern darbenin yıl dönümünde mecliste de gündem 28 Şubat'tı. Ama 28 Şubat son tartışmaların gölgesinde kaldı.
Karanlık köşelerinden korku salan, kasetlerle, dinlemelerle şantaj yapan kirli odakların bu baskılarına demokrasiyi kurban mı edeceğiz? Meclise toplumsal egemenliğe sahip mi çıkacağız? Her milletvekilinin bunun kararını vermesi gerekir.
CHP'li Hamza